Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda yeni ajanımızın yeteneklerinin ve isminin sızdırıldığı söyleniyor. Resmi bilgiler henüz ortada yok. Bu konular hakkında konuşacağız. Evet, biraz geç olduğunun farkındayım ama yoğunluk sebebiyle bu videoyu çekemedim. İlk olarak yeni ajanımızın isminin Veto, Veto olacağı söyleniyor. Zaten nasıl yazıldığını da aşağı bıraktım, oradan da bakabilirsiniz. Genetik mutasyon sonucu güçler kazanan bir kahraman olarak adlandırılıyor. Radiovore mutasyonu sonucu düşman etkilerini devre dışı bırakır ve ortadan kaldırır tarzında bir açıklaması var. Sentinel gözcü bir ajan olacağını Shorts tarafında sizinle paylaşmıştım. Daha öncesinden böyle KAY/O ile Chamber'ın karışımı, o tarz bir ajan gelecek gibi. Ajanın C yeteneği söylenenlere göre Vortex Teleport olarak adlandırılıyor. Enerji topu yerleştiriyorsunuz ve yeniden etkinleştirerek teleport oluyorsunuz. Tam emin değilim ama buradaki anlatımdan yola çıkarak böyle Yoru'nun teleportuna benzer bir yetenek aklıma geldi benim. Ama enerji topunun tam olarak etkisi nedir, tanımı nedir bunu bilmiyoruz tabii ki de. Hani sadece teleportunun adı böyle enerji topu olarak adlandırılıyordur. Yani çok da bir farklılığı yoktur. Klasik Yoru tarzında veya Chamber tarzında bir teleportu bulunabilir. Q yeteneği Slime Trap olarak adlandırılıyor. Düşmanları tuzağa düşürüyorsunuz ve sağır ediyorsunuz. Bu da klasik tuzak yeteneklerimizden birine benzer bir yetenek olabilir. Etkisi de ekstra olarak sağır etmek olur. Hani Deadlock'un trap'ine yakalandığınız zaman sarsılıyorsunuz. Burada da işte Fade'in yeteneklerine yakalanmışsınız gibi bir etki olabilir. E yeteneğimiz Phage olarak adlandırılıyor. Bunun da kısaca açıklaması şu şekilde: düşman aletlerini ve yerleştirilebilir cihazları yok ediyorsunuz. Yani burada Raze'in el bombasının gördüğü görevi görüyor olabilir. Veya işte atıyorum KAY/O'nun bıçağıyla düşmanı yakalıyorsunuz ve bütün yetenekler etkisizleştiriliyor. O tarz bir etkisi olabilir. Genel olarak özellikle diğer gözcü ajanlara bela çıkaracak bir yetenek gibi duruyor. X yeteneği ultisine geldiğimiz zaman Mutated Form olarak adlandırılıyor. Savaş gücü artışı, yenilenme ve tüm zayıflatmalara karşı bağışıklık kazanıyorsunuz. Buradan da benim bir nevi anladığım, böyle gidiyorsunuz atıyorum tuzaklara takıla takıla gidiyorsunuz ultiyi açtığınız zaman ama siz herhangi bir etki görmüyorsunuz. Yani bu şekilde de önden gidip bir noktada takım arkadaşlarınızı hani böyle tuzaklar konusunda bilgi alışverişi yapabiliyorsunuz. KAY/O'nun ultisi gibi de bir güçlendirmesi, savaş gücü artışı vesaire var. Dolayısıyla KAY/O ultisine benzer bir ulti gibi bir şey aklıma geldi benim. Benim ilk etapta kısa düşüncelerim bu şekilde. Bu bilgilerin gerçekliğini de bilmiyoruz zaten ama ortaya çıkan sızıntı olduğu söylenen bilgiler bu şekilde. Sizin kafanızda neler oluştu, neler doğdu? Bunları da yorumlar kısmında bekliyorum düşüncelerinizi. Şimdilik benden bu kadar. Yeni bilgiler geldiğinde bunları sizinle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?